Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım. Adana çocuğu aga şehrimin delisi. Olay büyük kardeş mevzu kendisi. Plaka sıfır bir korkumuz dinle. Yazmak için yine yuttun bence. Ben yazınca mı go neşemiz yerinde. Siz ayrı tripte bense düşüşte. Halüs görüyorum ben bu sahnede. Paket paket sigara bitti kahvede.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Hapı yutmayınca dönmüyor tekeri. Tribe sokma beni.
Sikerim beni.
Gidin o abinize selam söyleyin. Tahtını sikiyorum ben de böyleyim. Sevenlerim şimdi desin bana eri. Ben o söze oluyorum sanki deli. Bulaşmayın Ramo'da vites atmaz geri. Bize diss atanlara atıyoruz seri. Tek rakı yok dayı hani bize sigara. Memurlar geliyor yat yere yat yat. Nezarete düştü al bir sigara yak. on dakika sonra baba ifaden alınacak. Sokakta yine siren sesleri. Mik başında tetikçi kaldır elleri. Kopmaya devam baba ayık bizde.